Şimdi tabii ortada şöyle bir şey var. Yani geçen haftalarda söyledik, artık Cumhuriyet Halk Partisi üç başlı diye. Bir başı Ankara'da, işte Mustafa Kemal Mahallesi'nde tutulan büroda Sayın e, ofiste, evet Sayın Kılıçdaroğlu.
Ofis.
Öyle ya da böyle parti ikiye bölünmüştü. Yani oyların yarısı Sayın Kılıçdaroğlu'na, yarısı da ikili ittifaka gitmiş idi. O ikili ittifak da var. Kılıçdaroğlu'nun e, tabii ki esas e, kendisi açısından sıkıntı olarak addettiği kişi İmamoğlu. Artık o belli, yani baba oğul ilişkisi artık çok farklı bir noktaya doğru geldi. Oğlu babayı kaydırdı, gönderdi işte.
Babaya bile güvenmeyeceksin.
<laughs> Oğula güvenmeyeceksin. <laughs> Baba, babada sorun yok. Oğula güvenmeyeceksin burada. Yani babayı yedi. Yani sonuç itibariyle görüyorsun, baba falan kalmadı.
Babaya rahmet.
<laughs> Babaya rahmet. Şimdi e, babayı gönderdi şeye, Mustafa Kemal Mahallesi'ne. Siyaseten bir yerde tekavüte ayırmış oldu, emekliye ayırmış oldu. Fakat o da ayrılmam diyor. Yani e, bu e, şeyde de Özgür Özel daha evvel bir ziyaret etmişti. O ziyaret esnasında da e, yansıyan bilgilerden birisi de şuydu: İmamoğlu'na dikkat et. İmamoğlu'na karşı bir işbirliği e, şey yaklaşımı.
İmamoğlu'nu kabul etmedi mesela Kılıçdaroğlu. Değil mi? Ben bir görüşme olmadı kurultaydan sonra.
Evet, onunla da görüşmemiş. Onunla görüşmemiş.
O bir böyle helalleşmek istediğini falan söylemişti.
Yani tabii tabii. Tabii tabii. İmamoğlu ile geçmişte telefonla da çıkmamıştı biliyorsunuz. Hmm. Ee, yani telefonla görüşme talebini bile kabul etmemişti. Böyle birçok İmamoğlu ile ilgili sıkıntılar olmuştu genel başkanken de. Şimdi gördüğüm kadarıyla İmamoğlu ile görüşmüyor. Lojistik meselesinden dolayı anladığım kadarıyla İmamoğlu ile e, araları fena halde açık. E, diğer taraftan Özgür Özel e, demokrasinin kılıcı gibi, yani İmamoğlu'nun durumu Özgür Özel'in üzerinde sallanıyor. Yani İmamoğlu her halükarda işte biraz evvel Mehmet Hocamızın da ifade etmiş olduğu gibi esas patron benim, mekanın sahibi benim şeyin de duruşunda, yani oradaki fotoğraflardaki görüntülerde öyle, verdiği şeyde öyle. Yani e, ötekine sadece bir emanetçi e, muamelesi yapıyor. Yani böyle bir şey içerisinde.
Mekana gidemezsem mekanı buraya getiririm.
Evet, yani mekan, e, mekan bir yerde, benim olduğum yerde öyle zabıtayla mabıtayla falan da işte karşılatıyor bir şey. Ama zabıtayla karşılattıklarının e, akıbeti pek iyi olmuyor. Daha evvel de Meral Hanım'ı da benzer şekilde karşılatmıştı, hatırlıyor musunuz?
Davutoğlu'nu da karşılatır.
Davutoğlu'nu da karşılatmıştı. Şeyde Meral Hanım da öyle zabıtayla karşılatmıştı benim hatırladığım kadarıyla. O görüntüler de var e, sonuç itibariyle. Yani şimdi üçüncü kez bir e, zabıta.
Bir anlamı var mı zabıtayla karşılama olunca, yani nedir?
Yani yani üst düzeyde bir protokol uygulamış oluyor herhalde, yani bir.
Yo, C H P için zabıta çok önemlidir. Çünkü e, habire zabıtayı göreve çağırırlar.
Zabıta Partisi
Yani tabii tabii zabıtayı göreve çağırırlar. Her türlü toplumsal hadise, gericilik, şu bu falan, o C H P'nin misyonu yani e, zabıtayı göreve çağırmaktan ibaret bir siyasi ufka sahiptir. Yani o yüzden yani e, zabıtayla, zabıta kastı burada sadece belediyedeki zabıta değil, genel olarak yani her şeyi bir güvenlik, geri,
Önemli bir
Zabit.
Mi- milleti halka karşı bir zabıtalık müessesesine.
gericilik gibi gördüğü için tabii halka karşı zabıtayı göreve çağırmaktır yani C H P'nin misyonu.
Yani zapturapt altına almak
Çok partili
Z-
bir nevi.
hayatta.
zabit de orada geliyor.
Tabii zapturapt altına alıyor yani şimdi genel başkanlığı da bir yerde zapturapt altına almış vaziyette. Ya böyle bir e, şey e, aralarında bir vesayet ilişkisi olduğu artık bir şekilde o görüntülerle de e, ortaya çıkmış vaziyette. Şimdi o yüzden ben e, en başa dönüyorum. İmamoğlu bu seçime çok rahat falan girmiyor. O da onun farkında. Yani İmamoğlu iki bin on dokuz seçimlerine her türlü e, şeyden, parti içerisindeki nizadan, efendime söyleyeyim klikleşmekten uzak girmişti. Herkesin ittifakıyla girmişti. Ama şimdi kendisinin bu operasyonuyla birlikte e, çok sıkıntılı bir e, süreçte girmiş oldu. Hatırlarsanız e, Kılıçdaroğlu genel başkan olduğu dönemde şu da tartışılıyordu. Acaba Kılıçdaroğlu gerçekten İmamoğlu'nun kazanmasını istiyor mu, ister mi diye. Yani aday gösterecek ama yenilerek bıraksın ve C H P ondan kurtulsun gibi bir şey de tartışılıyordu biliyorsunuz. Benim kanaatimce, yani şimdi böyle bir şey değil ama bu bir yorumdur tabii. Karşı çıkanlar da olabilir. Bana göre Kılıçdaroğlu'nun durduğu nokta gene aynıdır. Hmm. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin İmamoğlu üzerinden rayından çıktığı kanaati zaten işte Kılıçdaroğlu'na atfedilen cümlelerden ortaya çıkıyor.
Evet.
Kılıçdaroğlu yeniden C H P'nin C H P olması arzusuyla İmamoğlu'na karşı.
İmamoğlu'na kaybettirmeyi mi, kaybetmesini mi bekleyecek?
İmamoğlu'nun kaybetmesi zannedersem en çok Sayın Kılıçdaroğlu'nun arzu edeceği hususlardan birisi. Bu yani bir fal açmak falan gibi değil, bir tahmin ötesinde yani bir şey davranışı artık. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir rahatsızlığı var bu konuda.
Peki.
Onu ifade edelim. Diğer taraftan Özgür Özel. İmamoğlu kazanırsa Özgür Özel'in pozisyonu ne olacak?
Grup başkanı.
Grup başkanı.
Yani buradaki soru aslında şu: C H P seçmeni, muhalif seçmen Erdoğan'ın kaybetmesini mi ister, İmamoğlu'nun kaybetmesini mi ister?
Evet.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçmeni, evet, hmm. yani onun yakını olanlar hangisini isterler? Yani bence yani kampanyayı yürütenler işte Ekrem İmamoğlu öyle bir kampanya yapmak istiyor ki yani bunların konuşulmayacağı bir his hakim olsun. Yani bunu e,
Ama işte şey izin vermiyor buna Kılıçdaroğlu.
işte Kılıç, hayır onu kastetmiyorum ben.
Helalleşmek istedi, görüşmedi. Mesafe koyuyor.
Ben hani Türkiye genelindeki e, siyasi kampanyadan bahsediyorum. Kılıçdaroğlu'yla hmm. ilişkisinden bahsetmiyorum. Yani Türkiye genelinde öyle bir kampanya yürütecek ki E, Kılıçdaroğlu seçmeni ya da C H P'nin içerisinde İmamoğlu'ndan çok rahat etmeyen, çok haz etmeyen seçmenler şöyle bir soruyla karşı karşıya kalacak. Yani Erdoğan'ın kaybetmesi için Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasına razı olmalı mıyım? Yani bu soruyu sordurduğu andan itibaren bence amacına amacına ulaşmış oluyor.
Ama artık çok geç. Yani artık çok geç.
Peki bir şey,
Yani on dört Mayıs'ta yirmi sekiz Mayıs'ta kazanan ortaya çıktı iki kez.
bu İYİ Parti Ankara, İstanbul'da kimleri aday çıkaracak bir kulis bilgi var mı?
Bende yok.
Zakir Hocam.
Ben başka bir konuya değinmek istiyorum.
Yani şimdi İYİ Parti ile ilgili olarak Ankara'da Kürşat Bey'in adı geçiyor Sayın Zorlu'nun.
Evet evet geleceğim hemen.
İstanbul için de Buğra Kavuncu'nun ismi geçiyor daha çok.
Öyle mi? İkisi de partinin etkili ismi.
Yani ikisi de partinin önde gelen isimleri, genel başkan yardımcıları olarak görev yapan isimler gayet tabii.
Evet. Bunu da ilginç. Ben böyle duymamıştım mesela, ilk defa duydum.